Amerika'da yaşayan Jennifer isminde bir kadın bir gün hamile olduğunu öğrendiğinde sevinçten havalara uçmuş, eşi ve sevdikleriyle bunu uzun uzadıya kutlayıp konuşmuştu. Ancak bu sevinci çok sürmeden kanser olduğunu öğrendiğinde tüm sevinci tersine dönmüş ve yerini hüzne bırakmıştı. Hristiyan geleneğine göre dua edip Allah'tan yardım dilemiş, hem çocuğuna sağ salim kavuşmayı hem de eski sağlığına dönmeyi temenni etmişti. Ancak heyhat, ne kadar dua ettiyse bir fayda etmemiş. Jennifer'ın hastalığı gitgide artmıştı. Bir gün doktor ona bu çocuğu doğurmaması gerektiğini, yoksa ikisi için de büyük bir problem olacağını söyledi. Ancak Jennifer buna şiddetle karşı çıktı. Çocuğunu aldırmak istemiyordu. Bir gün kiliseye giderken yolda iki kişinin kendi arasında Allah'tan gelen mucizevi bir şekilde şifa buldukları hakkında konuştuklarını duyunca merak edip bunun nasıl olduğunu sordu. O kişiler Müslüman olduklarını, her gün Allah'a sığınarak Kur'an okuyup dua ettiklerini söylediklerinde Jennifer şüpheyle yaklaşarak bunun ne fayda vereceğini sordu. Birisi söze girerek, Kur'an kalplere ve bedenlere şifadır. Onu okuyan şifa bulur. Allah'ın izniyle her türlü maddi ve manevi kirden ve hastalıktan arınma sağlanır, dedi. Bunun üzerine Jennifer şaşırdı ve duyduklarını kocasına anlattı. Ancak o koyu bir Katolik olduğu için karısını tekme tokat döverek bundan vazgeçirmek istedi. Teklifi bile onun için kabul edilemez bir şeydi. Jennifer yediği köteğin ardından inat ederek bir camiye gitti ve kendisini camiye adamak istediğini söyledi. Bunu duyan imam ve cemaat duruma gülerek İslamiyet'te böyle bir şeyin olmadığını söylediler. Bunun üzerine çok şaşıran Jennifer, İslamiyet'in insana değer verdiğini, hem bu dünyasını hem de ahiretini unutmadan yaşaması gerektiğini öğütlediğini öğrendi. Bu onu etkilemeye ve Müslüman olmasına yetmişti bile. Gözyaşları içinde kelime-i şehadet getirerek Müslüman olan Jennifer, Allah'ın yoluna girmiş ve onun muhlis kullarından olma yolunda ilk adımını atmıştı. Allah dilediğine hidayet verir. Şüphe yok ki Jennifer'ın hidayet bulması da onun ikram ve ihsanından başka bir şey değildir. Jennifer, Allah'ın izniyle kendisine dikte edilen öğütler ve tavsiyeler çevresinde Kur'an okumayı öğrendi. Hamileliğinin üçüncü ayından itibaren kendi kendisine Kur'an okumayı öğrendi. Kur'an'ın kendisine ve çocuğuna şifa olacağını umarak her gün bol bol okumaya başladı. Kendisini tümden dine veriyor, durmadan zikir çekip Allah'tan şifa dilemekten başka bir şey yapmıyordu. Bir gün rüyasında aksakallı salih bir zat gördü. O salih zat kendisine, "Ey kızım, Allah'a dua et. Onun sevgili kullarından da asla yüz çevirme. Git ve çevrendeki Allah dostlarını bul. Onlardan kendine hayır dua etmesini iste. Umulur ki Yüce Allah sana da onlara da rahmet eder ve sizleri birbirinize karşı dua eden müminler olmanız hasebiyle rahmeti gufranına gark eder," dedi. Bunun üzerine Jennifer, o rüyanın sabahı hemen Amerika'daki Allah dostlarını araştırmaya başladı. Şaşırtıcı şekilde pek çok salih zat orada kendisine yakın muhitlerde bulunmaktaydı. Ancak bir de iblise benzeyen Fethullah Gülen adında bir zat vardı ki, bu salih zatlar arasında olmayacak kadar Bedbaht biriydi. Pensilvanya'da ikamet eden bu keriz zatın Müslüman ülke Türkiye'nin Müslüman bir liderine karşı darbe girişiminde bulunduğunu ancak Allah'ın onun oyunlarını boşa çıkardığını öğrenmişti. Bu yüzden o bedbaht adamı takip edenlerin lehine yaptıkları yorumlara aldanmayarak ondan hemen yüz çevirdi ve gerçek Allah dostlarını ziyarete giderek onlardan kendisine dua etmelerini istedi. Onların da duasını aldıktan sonra doğum yapan kadın doğumdan hemen sonra mucizevi şekilde iyileşti.